Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kadın Voleybol Takımı ligin ilk maçında Havran Belediyespor'u üç iki mağlup etti. Kadınlar Voleybol birinci Ligi'ndeki temsilcimiz Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kadın Voleybol Takımı sezonun ilk maçında evinde Havran Belediyesi Spor Kulübü ile karşı karşıya geldi. Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda saat on altıda başlayan müsabakaya Bodrumlu spor severler yoğun ilgi gösterdi. Maça iyi başlayan Yeşil Beyazlılar ilk seti yirmi beş on sekiz önde tamamladı. İkinci seti yirmi beş yirmi iki galip bitiren konuk ekip maça denge getirdi. Üçüncü sette de yirmi beş yirmi galip gelen Havran Belediyespor iki bir öne geçti. Müsabakanın dördüncü setini yirmi beş yirmi bir önde tamamlayarak maçta tekrar skoru eşitleyen Yeşil Beyazlılar son seti de on beş on üç önde bitirip nefes kesen maçın galibi oldu. Lige galibiyetle başlayan Bodrumspor taraftarına büyük sevinç yaşattı.